Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videoda sizlere şu anda bulunmuş olduğum Crowd one projesi hakkında kısa bilgi vermek istiyorum. Crowd one nedir? Ne satıyor? Projesi nedir? Vizyonu nedir? Misyonu nedir? Altyapısı nedir? Kimlere hitap ediyor? Konuyla alakalı sizlere kısa bilgi vermek istiyorum. Crowd one iki bin on dört yılında kurulmuş, iki bin on dokuz yılına kadar beş yıllık altyapıya sahip olan online oyun sektörü üzerine kurulmuş olan bir projedir. Online oyun derken dünyada bildiğiniz üzere iki türlü online oyun vardır. Birincisi çocukların oynamış olduğu stratejik oyunlar, ikincisi ise yetişkinlerin oynamış olduğu bahis oyunları. Şunu hemen dipnot geçmek istiyorum. Crowd one online oyun şirketi değil ve bizler de online oyuncu değiliz. Crowd one bir anlamda örnek verecek olursak, e, sahibinden nokta com, yemeksepeti nokta com, uber nokta com, belki amazon nokta com gibi, alibaba nokta com gibi kitleleri buluşturan o, o, bir anlamda platformdur. Crowd one da online oyuncularla online oyun şirketleri tek bir platformda buluşturan bir projedir arkadaşlar. Daha önce hiç duymadığınız, alışılagelmişin çok dışında olan, dünyada network marketingde devrim yaratacak olan, duyduğunuzda ön yargınızı bir yere bırakıp benim hissettiğimi hissedeceğinizden emin olduğum bir konuyu, bir projeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle olağanüstü dünyada rakibi olmayan tek bir projeyle hiç karşılaşmadım. Bu bir ürün değil. Bu bir kozmetik vesaire herhangi bir şey pazar-, pazarlamıyoruz arkadaşlar. Dünyanın her yerine hizmet veren bir şirket ve bunu direkt uygulamalarla ile görebileceğiniz Android, Apple Store gibi uygulamalarda çalışan dijital çağımızın yeni nesil network marketingi diyebiliriz arkadaşlar. Dünyada yüzde altmış insanların delicesine talep gören online oyun sektörü. En önemlisi kullanıcı müşteri kitlesine baktığımızda yediden yetmişe diyebiliriz. Sadece Türkiye'de yılda altı yüz milyon dolarlık hacme sahip, dünyada ise yılda yüz milyar dolarlık hacme sahip olan bir sektörden bahsediyoruz. Bu işi neden yapmalısınız? Tabii ki para kazanmak için, insanların hayatına dokunmak için. Evet, bunun için de sizleri sahaya çıkabilmeniz için daha, e, muhakkak ki kazanmanız gerekiyor. Bu yüzden çok güçlü bir kazanç planına sahip olmanız gerekiyor. Crowd one'da öyle bir kazanç planı var ki arkadaşlar, dünyanın en etkili kazanç planına sahip tek bir firma diyebilirim. beş farklı kazanca sahip. üç tanesi ekibinizi büyütmek için elde etmiş olduğunuz bonuslarla alakalıdır. İki tanesi de haftalık ve aylık olarak elde etmiş olduğunuz pasif kazanç diyebiliriz. Örneğin flash out, yani puan silinmesi gibi bir şey yoktur. Başka şirketlerde olduğu gibi aktiflik denilen bir şey yoktur. Birinci kazançtan sizlere bahsetmek istiyorum. Ekibinizde sizin referansınız ile dahil ettiğiniz kişiye kazandırdığınız kadar şirket size yüzde on ayrıyetten kazanç sağlıyor.
İkinci kazancımız ise denge bonusu diye adlandırdığımız zayıf kola atmış olduğunuz puanın güçlü koldan üç mislisine kadar ve bunu toplayarak toplam puanın yüzde onunu ödeme yapıyor arkadaşlar. Üçüncü kazancımız ise ömür boyu haftalık pasif gelir olarak sizlere bedava şirket hissesini dağıtıyor. Dördüncü kazanç ise hızlı başlangıç bonusu adı altında on dört gün içinde dört tane satış yaptığınız takdirde üç bin euroya kadar ödeme yapıyor. Beşinci kazançtan bahsetmek istiyorum. Ömür boyu aylık pasif gelir olarak dünyada oynanan oyunlardan ve reklam gelirlerinden elde etmiş olduğu kazancın yüzde kırkını havuz sistemi yaparak her ay size ciddi maaş gibi nakit euro olarak ödeme yapıyor. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız yapabileceğiniz gayet basit bir şey var. Lütfen bizlere ulaşın. Teşekkür ediyorum. Başarılar.